Arkadaşlar merhaba. Sizlere bu videomuzda Hepsiburada'ya nasıl ürün yüklenir bundan bahsedeceğim. Bunun iki tane yolu var Ne Satılır'da. Bir tanesi linkten ürün yükleme, bir diğeri de mevcut ürünlerimizi Hepsiburada da listeleme, satışa açma. Mevcut ürünlerde gittigidiyor, n11, Trendyol, AliExpress teki ürünlerimizi Hepsiburada satışa açabiliriz. Yine bu 5 pazar yerindeki ürün linkleri ile de Hepsiburada ürünleri satışa açabiliriz. Şimdi beraber bir ürün yükleyelim. Burada N11'deki bir ürünü ben Hepsiburada'ya listelemek istiyorum. N11'deki bir ürün benim halihazırda kendi dükkanımda senkronize olmuş ürünler listesinde, kendi ürünler listemde bir ürün. Bu Hepsiburada satışa sunmadığım bir ürün. N11'de satışa açmak istiyorum. Burada ürünleri listele diyorum ve Hepsiburada'ya yükle diyorum. Beni ürün yükleme sayfasına yönlendiriyor ve burada kategorimi seçiyorum. Hepsiburada bu ürünün kategorisi Android kablo olarak geçiyor. Android kabloları micro USB seçiyorum. Burada satıcı stok kodunu kendim verebilirim. Bu benim ürünümü takip edeceğim stok kodu. Test kablo SKU diyorum. Ürün başlığımı değiştirmiyorum. Markam Qwords. Barkod buraya girmem gerekiyor Hepsiburada tanımlamak için. En az 5 hane, en fazla 13 hane olması gerekiyor. Burada açıklamam otomatik olarak geldi. Burada kategorinin zorunlu alanları var. Kablo kategorisinin. Onları belirtmeniz gerekiyor. Burada garanti süresi, KDV, DESI gibi zorunlu alanlar var. Burada normalde Excel'le ve hızlı ürün yüklerken de bu alanları zaten belirtmeniz gerekiyor. Burada kaçlı olduğunu, 1 adet mi, 2 adet mi gibi alanları da doldurmanız gerekiyor. Burada ben şimdi değiştiriyorum. Beyaz diyorum. Uzunluk 1 metre diyorum. Ürün görselleri buraya geldi. Dilersem kendi lokal görsellerimden de buraya ürün ekleyebilirim. Ürünleri Hepsiburada'ya gönder diyorum. Evet. Şimdi ürünler başarıyla yüklendi. Burada ürünleri Hepsiburada görüntülemek için onay bekleyen ürünler başlığı altında takip edebilirim. Biliyorsunuz ki Hepsiburada yeni bir ürün eklediğinizde direkt açılmaz. Burada onay bekleyen ürünlerde bir hata var mı, bir eksik var mı? Kategori yöneticileri bunu takip eder. Kategori yöneticileri ürününüzü onaylarsa ürününüz satışa açılır. Ama bu aşamaya kadar olan kısmı ne satılırdan yükleyerek yapabilirsiniz. Onay bekleyen ürünlere gittiğinizde de ürünlerinizin incelemesini takip edebilir, son düzenlemelerini yapabilir ve görev takibinde bir görev varsa bunları düzeltebilirsiniz. Şimdi linkten bir ürün yükleyelim. Burada Trendyol'dan bir ürün alalım. Evet, bu ürünü hepsiburada satışa açmak istiyorum. Geldim. Linkten ürün yükledim. Hepsiburada yükledim. Ürün linkini geldim, yapıştırdım. Ve beni ürün yükleme sayfasına yönlendirdi. Bu bir ayakkabı. Ve yine kategorimi seçiyorum. Günlük ayakkabının altında listeleyeceğim. Burada yine test SKU ayakkabı diyorum bu sefer. Başlığımı değiştirmiyorum. Markası geldi. Barkodu geldi. Açıklamaları, herhangi bir açıklaması yokmuş burada bu ürünün. Ben buraya kendim bir açıklama girebilirim. Test açıklama diyorum. Burada yine kategoriye ait zorunlu alanlar var. Şimdi ben bu sefer bu ürüne varyant ekleyeceğim. O yüzden bu zorunlu alanları varyantın içinde eşleştirmek istiyorum. Şimdi varyant geldi benim için. Burada satıcı stok kodu diyor. Yine burada benim takip edeceğim SKU kodunu veriyorum. Test SKU 1 diyorum buna. Ürünün adı bu olacak. Kategori zorunlu alanlarını ayrı bir pencerede takip ediyoruz. Burada kendim yine bu ürüne ait bir barkodu girebilirim. Şimdilik farklı bir barkod giriyorum. Beden seçiyorum. Bu yine kategoriden gelen bedenleri seçebiliyorum. Burada standart yetişkin diye seçebilirim. Burada standartı seçiyorum. Numara için 45 numara diyorum. Renk için burada farklı renk çeşitleri var. Kendim yine buradan renkleri doğru eşleştirebilirim. Şimdi burayı kapattım. Bir tane daha varyant ekliyorum. Şimdi burada önemli olan, hepsiburada biliyorsunuz ki ürün varyantlarını eşleştirebilmek için varyant grup ID diye bir alan var. Burada daha önce kullanmadığınız bir varyant grup ID'yi eklemeniz gerekiyor. Ben burada o yüzden 999 diyorum örnek olarak bir varyant grup ID'ye. Burada da ürünün yine varyasyonunu eklemek istersem şurada bu ürün için bej renk tanımladık. Burada da bej diyelim. Burada beyaz diyelim gerçekten. Hatta SKU'muzu da bej diye takip edelim. Burayı da beyaz diye takip edelim. Yine zorunlu alanlarını dolduruyorum. Barkodunu girdim. Numarasını 46 yaptım. Rengimi beyaz seçeceğim.
Buradan seçtim. Standart seçtim. Zorunlu alanları doldurdum. Şimdi burada ürün görselleri seçmem gerekiyor. Şuradan örnek ürün görseli seçiyorum. Bunlar için 3 dosya. Burada da yine örnek görsel seçiyorum. Ürün görsellerimi de buraya koyuyorum ki varyantlar için, ürünler için bir resim olsun. Evet, ürün görsellerim de burada geldi ve artık ürünleri hepsiburada'ya gönderebilirim. Ürünleri hepsiburada'ya gönder dedim ve başarıyla gönderildi. Başarıyla yüklenen ürün sayısı 2 dedi çünkü ben 2 tane varyant ekledim. Aslında her bir varyant ürün olarak yükleniyor. Hepsiburada. Onları bağlayan yegane en önemli şey varyant grup ID arkadaşlar. Hem mevcut ürünümü listeledim hem de linkten bir ürün listeledim. Bunların takibini de dediğim gibi onay bekleyen ürünlerden npop ekranından yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda diğer pazar yerlerine nasıl ürün yüklenir bunlardan bahsedeceğim. Görüşmek üzere.